Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nazileri kış mı durdurdu? Yani Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasının tek sebebi kış mı videosunu çekeceğim arkadaşlar, gelen yoğun istek üzerine. Bildiğiniz üzere İkinci Dünya Savaşı soru cevap videosunun ikinci bölümünde ben bununla ilgili detaylı bir video çekeceğimi söylemiştim ve o videonun günde bugün arkadaşlar. Bugün Nazileri kış mı durdurdu ya da Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasının tek sebebi kış mıdır? Bu sorulara yanıt vereceğim arkadaşlar ve bununla ilgili bir video çekeceğim. Bu arada arkadaşlar saçımı kestirdim. Nasıl olmuş sizce? Twitch'ten ya da Instagram'dan yazarsınız. Çünkü konuşamadım arkadaşlar. YouTube yorumları kapattığı için Twitch'ten ya da Instagram'dan yazarsınız. Saçımı kestirdim bu arada, nasıl olmuş işte onu yazarsınız. Neyse arkadaşlar, konumuza dönersek. 1 Eylül 1939'da Nazilerin Polonya'ya saldırmasının ardından 2. Dünya Savaşı başladı. Bu durumun ardından ilk olarak 3 Eylül 1939'da Büyük Britanya yani İngilizler, İngiltere, 4 Eylül 1939'da da Fransa Nazilere yani Almanlara savaş ilanını verdi. İlk olarak 1 Eylül 1939'da Nazilerin Polonya'ya saldırmasının ardından 2. Dünya Savaşı başladı. 1 Eylül 1939'da Naziler Polonya'ya saldırdıktan 16 gün sonra yani 17 Eylül 1939'da Sovyetler Birliği de Polonya'ya saldırdı ve Nazilerle birlikte işgal ettiler. Hemen ardındansa 8 ay boyunca yani Polonya işgalinden 8 ay boyunca Batı cephesinde yani Nazilerle Fransa cephesi arasında hiçbir şekilde bir savaş eylemi bulunmadı. Minik sınır çatışmaları haricinde. Bu duruma ise Fransızlar tuhaf savaş, garip savaş gibi isimler vermişlerdir. İlk olarak 8 ve 9 ayın 8 ayın geçmesinin ardından arkadaşlar, yani ortalama 8,5 ayın geçmesinin ardından Naziler Fransa'ya, Belçika'ya ve Hollanda'ya saldırdı. İlk olarak Erich von Manstein'ın hazırladığı müthiş Ardenler planı sayesinde Belçika, Hollanda ve Fransa işgal edildi. Bu durumun ardından Batı cephesinin güvenliğe alınmasının ardından 1940 yılında Balkanlardaki işgaller de tamamlandı ve Naziler Avrupa'da rahat bir hakimiyet sağlamış oldu. Hemen ardındansa Britanya Hava Savaşları gerçekleştirildi. Britanya Hava Savaşları'nda ise Naziler ilk yenilgisini almış oldu. Aynı zamanda arkadaşlar Britanya Hava Savaşları az önce söylediğim gibi Nazilerin ilk yenilgisidir. Ekstra olarak Britanya Savaşı'ndan sonra Naziler petrol ve kaynak sıkıntısı çektiği için Doğu'ya hedeflenmek istedi. 22 Haziran 1941 tarihine gelindiğinde ise Barbarossa Harekatı başlatıldı. Barbarossa Harekatı'nın amacını ise hemen arkadaşlar basit bir şekilde size anlatayım. Barbarossa Harekatı'nın amacı kış gelmeden Sovyetlerin Avrupa'daki topraklarını ele geçirmekti. 22 Haziran 1941 tarihinde Barbarossa Harekatı başlatıldı. Barbarossa Harekatı başlatıldı arkadaşlar. Ve hemen ardındansa Evet arkadaşlar, biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Alttaki deli yine vurdu arkadaşlar. Ben ne oldu diye bir 2 saniye 3 saniye durdum. Alttaki delinin vurduğunu duyunca arkadaşlar böyle sessiz konuşmam gerekiyor. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. En son Barbarossa Harekatı başladı diyorduk. Barbarossa Harekatı arkadaşlar 22 Haziran 1941 tarihinde başladı. Barbarossa Harekatı başlarda başarılı gibi gözükse de sonradan başarısız olmuştu. Aslında Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasının tek bir sebebi yoktur. Zaten 2. Dünya Savaşı soru cevap ikinci videosunda da ben söylemiştim. Arkadaşlar yani magazinsel bir bakış yaparsak Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasının tek sebebi kış diyebiliriz. Fakat Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasının tek sebebi kış değildir. İlk olarak birinci sebep Nazi anakarasından, yani Alman anakarasından Sovyet toprakları bölge çok uzak olduğundan dolayı Naziler bölgeye rahat bir şekilde lojistik destek gönderemiyordu. Birinci sebep buydu. İkinci sebep ise kıştı. Yani bildiğimiz kıştı. İkinci sebep de kıştır arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi. Üçüncü sebep ise arkadaşlar Sovyetlerin sivil kuvvetleriyle ve askerleriyle çok iyi direnmesidir. Yani bu üç sebep Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasıdır. Yani üç sebep sayesinde Barbarossa Harekatı başarısız oldu. Fakat az önce söylediğim üzere magazinsel bir bakış yapılırsa Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasının sebebi kış denilebilir. Ama detaylı bir şekilde incelenirse ve detaylı bir şekilde söylenirse az önce söylediğim 3 sebep Barbarossa Harekatı'nın başarısız olmasını sağlamıştır. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bu arada bu videoya 30 like gelir arkadaşlar. Umarım gelir yani. Bu videoya arkadaşlar 30 like hedef istiyorum. Eğer 30 like gelirse Twitch'te sizlerle birlikte daha önce hiç oynamadığımız sürpriz bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu arada tahmin edemeyeceğiniz bir oyun. Yani kimse yazmasın işte, tahmin edemeyeceğiniz bir oyun. Çok sürpriz bir oyun. Bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize bay bay.